Anne ne yapıyorsun?
Temizlik yapıyorum oğlum, görmüyor musun?
Niye? Bunun için mi aldı seni Sinem Hanım eve?
Ben istediğim için yapıyorum oğlum. Kadın bize evini açtı o kadar. Ya iki toz almışım, ne var?
Anne ben başkasının evinde sığıntı gibi yaşamak istemiyorum. Bunun için mi getirdin bizi buraya?
Her şeyin bir zamanı var oğlum. Önce bir başımızı sokacak bir yer bulalım.
Anne bizim başımızı sokacak bir yerimiz var. Babamın evi var.
Sarp, konuştuk bunları seninle.
Anne ama sadece konuştuk. Ben gitmek istiyorum ya. Gerçekten gitmek istiyorum.
Tamam artık Sarp, uzatma. Zaten bin tane dert var başımda.
Pardon ya, rahatsız ettim, kusura bakma.
Aa, yeter ama Serap. Hadi tamam. Bu kadar çabuk su koy verme canım. Daha bir kişiyi aradık. Yapma gözünü seveyim ne olur ya. Ay bırak şunu da elinden. Hadi bu görevini tamamladı. Ay güçlü ol biraz.
Esma ben hiç kimseyi tanımıyorum ki. Ya sanki benim bir annem varmış, o da gitmiş. Ne bir akrabası, ne başka bir şeyi.
Bu zamana kadar kimseye ulaşamadın mı sen peki?
Bak bu İzmit'teki Nilgün teyze bana Bolu'da bir uzak akrabadan bahsetti diye ben kalktım gizli gizli Bolu'ya bile gittim.
Hı?
Yok, hiçbir iz bulamadım, yok.
Allah Allah. Bak aklıma ne geldi? Bu kadar kendini saklıyorsa acaba diyorum bu kadın sığınma evlerinden birinde falan olabilir mi? Ha? Hiç araştırdın mı oraları?
Ya benim etim ne, budum ne Esma. Ben oralardan kimseyi tanımam. Sen tanır mısın?
Yok, ben de tanımıyorum. Aa, ama Sinem kesin tanıyordur. Çünkü o böyle dönem dönem şey yapıyordu oralarda, gönüllü olarak çalışıyordu o vakıflarda, derneklerde falan. Bak bulsa bulsa o bulur anneni, ben sana söyleyeyim.
Vallahi mı?
Tabii canım, onun çevresi çok geniştir.
E, tamam o zaman. Ama yok ya, belki şimdi bizi istemez.
Aa, o niyeymiş o? Ne yaptık ki biz ona?
Şey canım, hani dedem yüzünden de nişan bozuldu falan ya.
Ay yok canım. Ay Allah aşkına Serap. Ay Sinem hiç takılmaz öyle şeylere. Tabii o o kadar burnu büyüktür ki. Hanımefendiliğinden asla ödün vermez.
Sana yazıklar olsun.
Ah! Sinem Hanım!
Ay. Hadi gidelim. Zaten bugün onun izin günü. Gider bir güzel konuşuruz.
Esma. Ay ben çok heyecanlandım. Vallahi bak hissediyorum. Bu sefer kesin bulacağız annemi.
İnşallah. Hadi.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.